Ve günün konusu. Türkiye'de kripto paralarla ilgili bir borsa kurmuş olan Faruk Fatih Özer, dün Türkiye'deki 392 bin 400 bine yakın yatırımcının paralarını alıp kripto paraları bir soğuk cüzdan dedikleri elektronik veri saklama aygıtından birlikte yurt dışına kaçtı gitti. 400 bin kişi mağdur. 400 bin kişi mağdur. Ve devlet arkasından bakıyor. Aynı Tosuncuk'un arkasından baktıkları gibi. Çiftlik Bank'ta paraları topladı topladı, gözlerinin içine baka baka, AK Parti'nin sloganlarını söyleye söyleye, dış güçlerle savaşıyoruz diye diye, AK Parti'ye arka çıka çıka, bakanlara övgü düze düze gitmişti. Bu da AK Partili Dışişleri Bakanı'ndan fotoğraf vererek, AK Partili bir milletvekilinin oğluyla, düzeltiyorum, bir milletvekilinin oğlu olduğu söylenen birisinden ziyaret yaparak ve yine bir milletvekilinin kardeşiyle ortaklık kurarak milletin gözünün içine baka baka bu paraları topladılar, kaçtılar. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Bu devlet birilerine düzenlemeleri, değişen şartlara göre düzenlemeleri yapsın diye yönetimi emanet ediyor. Hükümet olmak demek bu demek. Siz ülkede bir yerde bir yoğunlaşma varsa oraya bakacaksınız. Geçmişte de bu ülkede benzer kötü tecrübeler olmuştu. Ve özellikle Çiftlik Bank olayında da ağzınız yandı. Bir yerde bir yoğunlaşma var. Milyarlarca dolar para bir yere yatırılıyor. Siz devlet olarak oraya bir düzenleme yapacaksınız. Sizin göreviniz bu. Bir alanı düzenlemesiz, denetimsiz bırakırsanız böyle birileri çarpar gider. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi eleştirince neden eleştirdin? Peki bu meselede sen Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne yaptın? Bakın ne yaptık. 5 Aralık 2019 tarihinde Antalya Milletvekilimiz Çetin Osman Budak, Genel Başkan Yardımcımız o dönemde. Altında ilk sayfada, 12. sayfada diğer milletvekillerimizin imzalarıyla iç tüzüğe göre meclis araştırma önergesi verdiler.
Ve verilen araştırma önergesinde bu blockchain'e dönük teknolojik ve hukuki altyapının geliştirilmesi gerektiği, bu konuda risklerin olduğu, hem fırsatların hem risklerin birlikte barındırıldığı bir yerde düzenlemelerin yapılmaması durumunda çok önemli risklerin olacağı anlatılıyor ve deniyor ki bu konuyu meclis araştırsın. Ayrıca o tarihte yine Çetin Osman Budak'ın başvurusuyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Hizmetleri Başkanlığı'na başvuruyoruz ve bu konuda bir rapor hazırlayın meclise diyoruz. Hazırlanan raporda da raporun 19. sayfasında ayrıca kripto para ile yapılan işlemlerin geri döndürülemez olması operasyonel hatalardan ya da kötü niyetli satıcıların suistimalinden kaynaklı kayıp risklerini de beraberinde getiriyordur diyor. Ve bu konuda bir çalışma yapılması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi birisi bir alanda para topluyor. İktidarın görevi ne? O alanı düzenlemek, riskleri ortadan kaldırmak, teminatları almak, dolandırıcılığa engel olmak. Muhalefetin görevine uyarmak. Biz yapmış mıyız? Biz görevimizi yapmışız. Peki siz yapmış mısınız? Bugün o 2 milyar doları yatırmasaydınız, Faruk Fatih Özer hukuki boşluktan yararlanarak o alanda bir düzenleme yapmadığınız için bir internet sitesi kurar gibi kuruyor. Diyor ki siz parayı bana yollayın, ben bu işin borsasını kurdum. Benim üzerimden size dünyadaki kripto paralar satılacak. Borsa kurdum. Bir Allah'ın kulu da dönüp ya sen ne borsası kuruyorsun kardeşim? Milletten bu parayı alıyorsun da karşısında teminatın nerede? Ya sen bu paraları sonra vermezsen diye bir dönüp bakmıyor. Yasaklamıyor. Açık açık dolandırıcılığa fırsat veriyor. Kaçınca şimdi öyle arkasından bakıyoruz hep beraber. Olmaz. Burada doğrudan, doğrudan bu 2 milyar TL ile 2 milyar dolarla ilgili devlet üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmelidir. Bir alanı düzenlemediyseniz sizin boşluğun doldurduğu, sizin bıraktığınız boşluğu bir üçkağıtçı, bir dolandırıcı dolduruyorsa bu insanları sahipsiz bırakamazsınız. Bu konuda derhal gerekli adımların uluslararası düzeyde atılması lazım. Türkiye'de de devletin dönüp evet sizin güvenceniz biz olmalıydık. Biz burayı boş bıraktık ama korkmayın devlet yanınızdadır, arkanızdadır, mağdur edilmeyeceksiniz demesi lazım.
Yoksa önüne gelenin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını tokatladığı bir yer 20 yıldır yönetiyorsun. Önüne gelen bizim vatandaşımızı tokatlıyor. Dünyanın diğer ülkelerinde yapılmayan, yapılamayan bir yolsuzluk Türkiye'de yapılıyorsa sebebi yasal boşluklar ve hükümetin bu konuda gerekli iradeyi ortaya koymamış olması. Bugüne kadar 198 kez kamu ihale kanununu değiştirdiniz. Kanun getirdiniz. 197 yapaydınız da yandaşa vergi muafiyeti vermek yerine bir kanunun bir maddeyi de getirip bu parayı toplayacaklar, karşılığını devletin bankalarına göstermek, teminatını koymak durumundadır diyeydiniz de bu facialar yaşanmasaydı. Müteahhiti zengin etmekte, yandaşa kıyak çekmekte, beşli çetenin vergisini affetmekte mahirsiniz. Bu konularda acizsiniz. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bütün vatandaşlarımız şunu düşünsünler. Hep bu işler neden Türkiye'de oluyor? Niçin hep sonradan aklımız başımıza geliyor? Bir de samimi bir öneri, bir kez daha devletin boş bıraktığı başka alanlar var. O alanlarda para toplayanlar, bu topladıkları paralara karşı size bir takım vaatte bulunanlar var. Bunlara karşı da vatandaşlarımız dikkatli olsunlar. Bu alanların her birisinin de devlet tarafından ciddi şekilde düzenlenmesi gerektiğini söylüyoruz. Ana muhalefet olarak uyarılarımızın yanında yapıcı katkılarımızı da komisyonlarda vermeye her zaman hazırız. Yeter ki bu konuda hükümet ve Adalet ve Kalkınma Partisi bir adım atmaya niyetlensin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Soru varsa cevaplayabilirim. Buyurun.